Ey gece ehli! Geceyi ve gündüzü bizim için yaradan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bize zayıflıktan sonra güç veren O'dur. Her zorluğun, meşakkatin ardından bir kolaylık ve fetihler vardır. Fetihleri kim yapar? Yiğit olanlar, alp olanlar, alperen olanlar. Yiğitlik güç ve kuvvet makamıdır. Peki insan yiğitlik makamına nasıl erişir? Öfkesine hakim olarak, büyüğüne hürmet ederek, mazluma merhamet ederek, zulme baş kaldırarak ve milletine hizmet ederek. Hazreti Peygamber, milletinin hizmetkarı onun efendisidir buyurur. Hizmeti efendilik belleyen kişi tam bir yiğittir, alptir, alperendir. İmdi ey gece ehli, kendisini fütüvvet yoluna adayan Alplerin yiğidi, Süleyman Şahoğlu Ertuğrul'a emanetini kuşama vakti gelmiştir. Gayrı o da fütüvvet ehlindendir. Gayrı o gençlerin yiğididir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İllallah! Ey sonsuz dirilik, canlılık sahibi hay olan! Ey kendi varlığıyla kaim olup, mevcudatı varlığıyla var kılan, kayyum olan Allah'ım! Seninle korunuruz, lütfen bizi koru. Bismillah zırhıyla, hakikatiyle, korunmasıyla, kifayesiyle de bunu bize ikram eyle ya Rabbi. Amin. Amin.
Çıktığım gaza yolunda nefsim beni küçük düşürmesin. Her daim zulme baş kaldıracağım. Her daim pusatımı adalet terazisinde tartacağım. Her daim milletimin hizmetinde olacağım. Her daim nizamı alem için cenk edeceğim.
Evlat, gireceğin büyük cenklerde bu gömleği çıkarmayasın. Unutma, bu görünendir. Esas kuşandıkların gönlündedir.
Kuşandığım dava uğruna Rabbim beni mahcup eylemesin.
Amin.
Amin.